Allah kuluna emir veriyor. Diyor ki ey kulum namazını kıl. Biz diyoruz ki şöyle düşünün. Allah her emrini her yasağını bile kolay kılar mı insana? Kolay kılar. Allah namaz kıl dediğinde 2 rekat sabah, 4 rekat öğle, 4 rekat ikindi, 3 rekat akşam, 4 rekat yatsı namazımız var. Hepsini topladığınızda kaç dakikamızı alıyor dünyanın içerisinden? 15 dakikamızı alıyor. Sünnetleri saymıyorum şu an için kardeşlerim. Hadi sünnetleri de sayalım, 25 dakikamızı alsın. Allah geri kalan vaktimizin hepsini mübah bir şekilde kullandığımız müddetçe bize vebal sayıyor mu? Saymıyor. Bize bir günah yazıyor mu? Yazmıyor. Allah bize verdiği emri bile kolaylaştırıyor. Ya Rabbi ben hastayım ama. Hastaysan, ayakta duramıyorsan otur diyor. Oturarak kıl. Ya Rabbi ben oturamıyorum da ama. O zaman yatarak kıl, gözünle kıl, ima ile kıl diyor. Ya Rabbi ben çöldeyim, abdest alamıyorum. Toprak ile al o zaman diyor Allah. Allahu Ekber. Kapatmıyor Allah önünü. Ya Rabbi benim param yok, zekatı bana farz kılmışsın ama paran yoksa diyor, paran olduğu zaman verirsin. Ben hacca da gidemiyorum, paran olduğu zaman gidersin. Ya Rabbi ben seferdeyim, oruç tutamıyorum. Şu an tutamıyorsan eğer ki kendi yerine döndüğün zaman, halin, vaktin, sıhhatin yerinde olduğu zaman onun yerine tutamadığın günlerce tutarsın diyor Allah. Verdiği emirlerin hepsini Allah bizim zamanımıza, vaktimize ve durumumuza göre kolaylaştırıyor. Seferde misin diyor. İstersen namazını kısaltabilirsin diyor Allah. Allahu Ekber. Bunlar Allah'ın bize yüklemiş olduğu sorumluluklarda dahi bize Allah'ın dini kolaylaştırması değil de nedir kardeşlerim? Vallahi Allah'ın iliklerimize kadar rahmetini hissedeceğimiz şekilde hayatımızın her alanı ama her alanı dolu kardeşlerim.